Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar atmasın, hastane kapılarını batmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle birlikte değerli izleyicilerim, şöyle ben soğan dikiyordum. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Normalde video çekmiştim değerli izleyicilerim. Ama bir anda video kapanmış, telefonum kapanmış yani. Bu aralar telefonumda bir arıza var. O yüzden sizlere böyle dikilmiş halini gösteriyorum. Birkaç tane dikmemiş olduğum var. Onları da sizlerle birlikte şöyle dikeyim. Videomu tam durduracağım zaman aklıma geldi. Telefona bir bakayım belki kapanmıştır diye bir baktım. O da zaten kapanmış. Yani sizlere arkadaşlarım böyle soğanlarımı dikerken bir video çekmiştim. 7-8 dakika olmuştur neredeyse. Ama tabii ki de telefon kapandığı için sizlerle birlikte şunları da şöyle dikivereyim yerlerine. Bu kadar işte arkadaşlarım, soğanlarımız böyle. Şimdi ben sizlerle birlikte bunun üzerine biraz su dökeceğim. Suyumuz da tabii ki ılık olacak. Suyumuzu da şöyle azar az ilave edeceğim. Şöyle elimle serpiştireceğim üstlerine arkadaşlarım. Çünkü direkt dökünce topraktan soğanlar çıkıyor. Öyle de tekrardan geri dikmem gerekiyor. Ama tabii ki de böyle benim yaptığım gibi yaparsanız hiç soğanlarınız topraktan çıkmaz arkadaşlarım. Yeni katılan abonelerim var. Onlara da buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bir kere değil bin kere değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım. 80 ilimize de buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya, İtalya'ya, Kanada'ya, tüm izleyicilerime selamlar olsun buradan. Yurt içinden, yurt dışından. Ben Denizli'deyim arkadaşlarım. Yani size Denizli'den selamımı yolluyorum. İşte arkadaşlarım sizlere günlük hayatımdan günlük vloglar paylaşıyorum. Şöyle soğanlarımı da diktim sizlerle birlikte çok şükür. İnşallah bunlar da 5-6 gün içerisinde filizlenir. Vloglarını da zaten sizlere göstereceğim. Şöyle arkadaşlarım yavaş yavaş sizlerle birlikte sularını ilave ediyorum üstlerine zaten. Şöyle elimle direkt. Sizler de görüyorsunuz zaten. Eşit olarak dökmeye çalışıyorum. Şöyle güzelce dökelim. Evet arkadaşlarım, biraz bol olsun suyu. Çünkü ben fidanlarımı çoğunlukla 5-6 günde bir sularım. O yüzden döktüğüm zaman sularını da çok dökerim. Şöyle suyunu döktüm güzelce. Bunlar artık böyle kalacak. Şöyle sizlerin de görmüş olduğunuz gibi toprağı yumuşadığı için soğanlar zaten içlerine çöktü. Ben de güzelce bastırmıştım. Görmüş olduğunuz gibi içlerine hiç başka inmiyor. Çünkü güzelce içlerine koydum değerli izleyicilerim toprağa. Evet değerli izleyicilerim.
Şimdi sizlerle birlikte içeriye gidelim. Ne yemek yapmışız onları sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada pırasa yemeğimiz var. Bunu da nasıl yaptık sizlere de onun tarifini bir vereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk önce bunun içerisine zaten soğan koymuyoruz arkadaşlarım biz. Pırasa da bir soğan olduğu için. İlk önce yağı güzelce kavuruyoruz arkadaşlarım. Onun üzerine salça ilave ediyoruz. Salçanın üzerine doğramış olduğumuz şöyle sizlere de zaten bir göstereyim. Havuçlarımızı ilave ediyoruz. Havuçları da kavurduktan sonra onun üzerine de şöyle pırasalarımızı ilave ediyoruz. Pırasalarla güzelce bir kavuruyoruz. Güzelce kavurduktan sonra üzerine biraz tuz ekliyoruz. Tuzdan sonra üzerine su ekliyoruz. Sonra güzelce yarım saat kadar pişiriyoruz. Sizlere de şöyle bir göstereyim zaten pırasa yemeğimizi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oldu. Bir de değerli izleyicilerim sizlere yapmış olduğumuz diğer tavuk çorbamızı göstereyim. Tavuk çorbamız da şöyle. Bunu da dün yapmıştık arkadaşlarım. Sizler de şöyle görüyorsunuz zaten. Biraz donmuş tabii ki de tavuk suyuyla olduğu için. Şöyle biraz sonra bunun üzerine biraz da su ekleriz. Sizlere de şöyle göstereyim arkadaşlarım. İçerisinde tavuk var. Az sonra tabii ki ısıtacağız bunları. Akşam yemeği vakti geliyor. Başka yanına ne yapsam diye bir düşün değerli arkadaşlarım. Daha karar veremedim. İnşallah az sonra da sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi de değerli izleyicilerim sizlerle birlikte menemen yapacağım. Bugün gerçekten çok yoruldum. Zaten telefonum ikide bir kapanıp duruyor. Onu ayarlarken, videomu çekerken biraz yoruldum. Soğanlarımı falan dikerken. İlk önce sizlerle birlikte şöyle soğanımızı soyalım. Bir adet soğan kullanacağım değerli izleyicilerim. Çok fazla yapmayacağım için küçük boy soğan kullanıyorum. 2 adet biber kullanacağım. 2 adet de domates kullanacağım arkadaşlarım. 2-3 kişilik falan yapacağım yani bugün. Çok fazla olmasın. Bilmiş olduğunuz gibi sizlerin de yumurta ikinci gün geçince zaten tadı güzel olmuyor. Öyle ikinci gün geçtim zaten ben de sevmem. Şöyle güzelce soydum. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle ince ince hemen doğrayayım sizlerle birlikte. Çünkü bu videomu sizlere yetiştirmem lazım 19.00'a kadar. Şöyle arkadaşlar. Güzelce doğruyorum. 2-3 gün önce de menemen yapmıştım. Evdekiler yine menemen istedi. O yüzden bugün yine menemen yapayım ben. Şöyle güzelce doğrayalım. Çok kısa da olmasın, çok ince de olmasın, çok büyük de olmasın. Şu kalınlıkta olsa yeter soğanlarımız arkadaşlar. Soğanlarımızı başka bir kabımız içerisine alayım ben. Soğanlarımızı, biberlerimizi zaten aynı anda kavuracağım. O yüzden soğanlarımızı, biberlerimizi aynı kabın içerisine koysam daha iyi olur. Şöyle ekliyorum.
Soğanlarımızı. Şimdi sizlerle birlikte biberlerimizi doğrayacağım. Biberlerimizin de içerisinde şöyle görmüş olduğum gibi çekirdekler var. Çekirdekleri şöyle yapıyorum. Sonra değerli izleyicilerim şöyle dökülüyor zaten. Sizler de ben gibi böyle yapabilirsiniz. İçerisinde hiç gerçekten çekirdek kalmaz. Çok basit, çok pratik bir yöntem. Şöyle ortadan ikiye de böleyim. Şu şekilde. Şöyle de 2-3'e böleyim. 2-3 parçaya bölmek gerekiyor zaten. Çok küçük olursa içerisine hemen eriyiverir. Çok büyük olursa da pişmeyebilir arkadaşlarım. Bunda ben 2 adet yumurta kıracağım. Şöyle biberlerimizi de güzelce doğruyorum sizlerle birlikte. Kış geldi arkadaşlarım. Çoğunlukla çorba yapıyorum artık zaten sizlerle birlikte videolarımda. Videolarımı Facebook'ta, Instagram'da, WhatsApp'ta durumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. İzlenmelerinize gerçekten çok ihtiyacım var arkadaşlarım. Videolarımı lütfen izlemeden geçmeyin, beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin. Beğenilerinize, yorumlarınıza da gerçekten çok ihtiyacım var. Şöyle arkadaşlarım ikinci biberimi de güzelce doğrayayım ben sizlerle birlikte. İkinci biberimi doğradıktan sonra zaten sizlerle birlikte içerisine domateslerimi doğrayacağım. Bir yandan da zaten soğanumu kavurmaya başlarım. Şöyle güzelce ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde doğruyorum biberlerimi de. Bu biberim ince olduğu için şöyle hemen doğrayıverdim. Çünkü iki parçaya böldüm. Şöyle yeniden doğruyorum. Kanalım sizler sayesinde bir nebze de olsa yükseldi arkadaşlarım. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden bir kere değil bin kere razı olsun. Bugün arkadaşlarım telefonum kapanınca ne konuşacağımı da bilemedim sizlere. Videom sanki yarım kalmış gibi oldu o yüzden. Şöyle güzelce biberlerimi de doğradım. Biberlerimi de şöyle şu kabın içerisine ilave edeyim. Biberlerle zaten soğanların pişme süresi aynı. O yüzden sorun yok. İçerisine o yüzden ilave ettim. Şöyle domateslerimi de biraz kalın olacak şekilde doğrayacağım. Çok ince olmasın. Çok ince olunca arkadaşlarım içerisinde hamur gibi oluyor. Biraz kalın olsun yani. Kalın olunca daha iyi oluyor. Allah'ım da tüm hastalarımıza şifalar, borçlara edalar versin inşallah. Bugünüm de böyle geçiyor işte arkadaşlarım sizlerle birlikte. Şöyle güzelce doğradım. Şimdi de diğer domatesimizi doğrayalım. Şöyle bunu da doğruyorum.
Bunu da doğradım arkadaşlarım. Az kaldı yani. Artık sizlerle melemenimizin yapımına geçebiliriz. Şöyle güzelce doğrayalım. Önceden kanalımda melemen yapım videosu var ama onu tek olarak çekmiştim arkadaşlarım. Artık kanalım vlog kanalı olduğu için sizlerle birlikte hem vlog çekiyorum hem yemek yapıyorum. Yani her işi yapıyorum arkadaşlarım. Şimdi sizlerle birlikte yapımına geçelim inşallah melemenimizin. Şöyle arkadaşlarım ocağımın altını açtım. Tavamızın içerisine yarım çay bardağının yakın sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle bu kadar yeterli olacaktır. Yarım çay bardağı neden olsun diye soracak olursanız yarım çay bardağı zaten tavanın dibini dolduracak kadar şöyle oluyor. Sizlere de onu söylemek istedim. Şöyle güzelce yağımız birazcık kızsın. Sonra içerisine sizlerle şöyle biberimiz ile soğanımızı aynı anda atıp kavuralım güzelce. Bu arada ben arkadaşlarım tahta kaşık kullanacağım yaparken. Sizler tahta kaşık kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle ilave ediyorum yağımız içerisine. Bunu birazcık kavuracağım sizlerle birlikte şimdi. Şöyle altların üstüne gelecek şekilde her tarafından kavuruyorum. Güzelce şöyle bunlar kavrulsun. Bunlar kavrulduktan sonra sizlerle üzerine domates ilave edelim. Domatesimizi de kavurduktan sonra üzerine yumurtası kıralım arkadaşlarım. Soğanlarımı şöyle güzelce kavurdum arkadaşlar. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi. Şimdi içerisine sizlerle domates ilave ediyorum. Şöyle biraz domates ile kavurayım. Tam bu aşamada içerisine bir çay kaşığı tuz ekleyeceğim. Sizlerle birlikte ekleyelim. Tam bir çay kaşığı yeterli geliyor arkadaşlarım. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. 2 adet yumurta kıracağım için tam ideal olacak bu. Şöyle ocağımın altını güzelce full açayım. Güzelce bunları da bir kavurayım. Şöyle. Domatesler şimdi alta gelsin. Soğanlar üste çıksın. Şimdi sizlerle arkadaşlar bunu da bir kapağını kapatayım ben. Kapağını kapatmadan çünkü içeriden su eksildiği için domateslerimiz susuz kalır. Şöyle kapağını da kapatıyorum. Böyle kapağı kapalı bir şekilde 5-10 dakika pişireyim arkadaşlarım. Sonra sizlerle görüşmek üzere inşallah. 2 adet yumurtamızı ilave ediyorum arkadaşlarım şöyle. 2 adet yumurtamızı ilave ettim. Yumurtalarımızı da zaten güzelce birazcık çırpmıştım. Şöyle biraz da tavamızın içerisine çırpayım. Şöyle güzelce domatesleriyle birlikte karışsın. Evet arkadaşlarım, bu kadar karıştırmak yeterli olacaktır. Şöyle şimdi sizlerle birlikte yayalım domateslerimizi etrafına.
Böyle bu şekilde artık kalsın bunlar. Böyle altı kısık şekilde 1 dakika kadar pişireceğim ben bunu. Sizler de şöyle rengini görüyorsunuz. Piştikten sonra sizlerle de görüşmek üzere inşallah. Şöyle değerli izleyicilerim, melemenimiz de güzelce pişti. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda, vloglarda, paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.